Babamı görünce gevşemeyin öyle hemen, tamam mı?
Tamam abla.
O bizim şartlarımızı kabul edecek. Tek tek. Ben ne dersem o.
Duydunuz mu?
Hı hı.
Dinleyin ablanızı aslanım. Ne diyor kadın? Asım o, duydun mu?
Duydum enişte, ablam ne derse o.
Ha. Oraya gidip babacım babacım diye alttan almak yok, tamam mı?
Yok enişte tamam. Bu sefer açtık isyan bayrağımızı.
Ha öyle, aferin.
Geberesice. Hadi açsın ağzını da bir kelime söylesin bakayım. Hadi Cafer sen de kalk.
Hı? Yok yok, ben gelmem. Siz aranızda çözün meseleyi. Bir kere araya girelim dedik, bak yedik bastonu.
Kolaydı o kadar. Hadi benim yanımda da vursun bakayım. Dükkanlarını başlarına geçiririm vallahi.
Korkma enişte, biz varız. Ne yapabilir? Gel.
Yok aslanım, konuşun siz aile arasında. Yeşim'in ezberi var, 10 Kasım.
Ezberledi o.
Yok yok, daha ister. Hadi kızım, tekrarla bakayım.
Ben ezberledim baba.
Ezberledim diyor bak.
Ben de ezberledim.
Aferin. Hadi kızım bir daha solar seller gibi.
Yürüyün hadi yürüyün. Korkutmuşlar gözünü. Hadi boş ver.
Senin kocan Allah'tan başka kimseden korkmaz Gül Hanım.
Ha belli oluyor.
Ayıp oluyor ama ha. Konuşma böyle çocukların yanında. Ben tatsızlık çıkmasın diye gelmiyorum. Hadi bakayım sesiniz çıksın sizin de ha. Ablanız ne derse o, tamam mı?
Tamam enişte tamam.
Ha, hadi bakayım. Yeşim bak kardeşim bile ezberledi kızım. Ha? Saat 9'u 5 geçe.
Saat 9'u 5 geçe.
Sus be sen.
Atam Dolmabahçe'de.
Hadi bakalım görsün. O karının dediği mi oluyormuş, bizim dediğimiz mi?
Gelmesinler Allah'ın cezaları. Hep o ablalarının başının altından çıkıyor bunlar.
Kız tut çeneni. Kavgasız gürültüsüz halledeceğiz şimdi bu işi. Eniştem ne diyor bak. Laf dinle biraz.
Üstüme yapıyorum diyeceğim tapuyu sultanım, aman bozma. İşine baksana sen iblis. Bekletme müşteriyi.
Bakıyoruz ya Halil Bey.
Kaşını gözünü oynatarak konuşma benimle öyle iblis.
Bizi dinliyor aklı sıra. Uyanık, sır kapacak.
Kırarım boynuzunu. Hah, çocuklar gelir gelmez ellerinden ruhsatla sigorta kağıdını alalım Hüseyin. Unutturma.
İlk işimiz enişte. Kamyoneti kaçırdılar ki koz olarak kullanacaklar akılları sıra.
Hadi bakalım.
Anında veririm polise. Attırırım ikisini de içeri.
Kızım fışfıklıyor diyorum onlara. Ayol kızım, Allah'ın cezası. Bütün dertleri ben bir şey sahibi olmayayım şu dünyada. Babaları bana bir şey almayacak.
Kız bağırmasana avaz avaz. Bitti o iş. Eniştem formülü buldu. Kendi üstüme alıyorum diyecek onlara işte.
Heh, onlar da bunu yuttu.
Tapuya da birlikte mi gideceğiz sultanım? Sen orasını hiç düşünme.
Duydun mu eniştem salak? Adam taktik ustası, taktik. Çok siyasetçiye ders verir vallahi. <laughs>
Bizi mi dinliyorsun sen orada iblis? İşine bak.
İşimize bakıyoruz da Halil Bey. Allah Allah.
Söyleme fazla, kırarım boynuzunu. Hah.
Hı, geldiler.
Gelsinler.
Aman ha sultan, açma ağzını.
Sen önden yürü abla.
Korkmayın, canımızı mı alacaklar bizim? Konuşacağız şartlarımızı.
Gelin buraya bakayım. Nerelerdesiniz kaç gündür? Hiç acımıyor musunuz babanıza? Bu yaşta kimin için çalışıyorum ben? Yazık değil mi şu kadına hamile haliyle?
Ah ah.
Uzatmayalım baba, konuşmaya geldik. Şartlarımız var. Bizi dinleyeceksen ne ala.
Dinleyeceğiz tabii canım. Ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa.
Biz konuşuyoruz Hüseyin. Söyleyin bakalım, dinliyorum. Neymiş şartlarınız?
Ne çileli başım varmış benim.
Kız dur, bir şey anlatıyorlar.
Sen konuşma Sultan Hanım. Sen hiç ağzını açma bir kere.
Açmıyor açmıyor, tamam söyle.
Baba bak, Allah sana daha çok versin, gözümüz yok. Hepsi senin üstüne olsun ama... Bu kadına bir şey alırsan... Bak vallahi üçümüz de seni babalıktan reddederiz ona göre.
Nereden çıkarıyorsunuz bu lafları kızım? Kendi üstüme alacağım tabii. <laughs>
İşte bu kadar.
Benim kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Kız sana ağzını açma demedik mi be? Tövbe.
Sıkıldım be baba annemle evde oturmaktan. Alman eziyeti.
Az kaldı oğlum, sık dişini biraz.
Bıktım baba. Köpek mi dolaştıracağım ben bu yaştan sonra? Hev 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 hev.
Fena mı? Hava alıyorsun. Ne yapacaksın dükkanda?
İstemem ben hava mava. Ne yapayım? Kabul günlerine falan götürüyor annem. Öyle koca koca memeli teyzelerle.
Ne dedin? Başladın mı yine sen sapık sapık konuşmalara? Patlatırım ben seni.
Aa, aa, aa. Sizi de 2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor yani Davut. Hemen ense falan patlatmalar.
Anne bu ne?
Sosisli yumurta yaptım yavrum sana.
Mis gibi koktu. Canım annem.
Hadi bakalım yerine geç. Guten Appetit.
Bize yok mu Ulviye?
Nein Davut, sana yasak. Bak göbeğine ne durumdasın. O çocuk.
Çüş, çocuk mu? Bunun nesi çocuk be? Eşek kadar herif.
Evet baba çocuğum, yemem lazım. Yemezsem nasıl güçleneceğim ben? Hormonlarım nasıl çoğalacak?
He? Hormon mu dedin? Sen mi öğretiyorsun bu çocuğa bunları Ulviye?
Ne var bunda Davut?
Evet baba. Sen de evlenelim deyince höt! Sen daha çocuksun. Yumurtayı gelince çiş eşek kadar herif.
Sen yine bir yerde mi kaldın? Çapkın, çapkın, çapkın.
Kapa şunu ablacığım. Vatandaş uyuyor.
Bakayım koynunu.
Kapatmıyorsun ha? Ben kapatırım.
Kapatma şunu kız. Müzik de mi dinleyemeyeceğiz artık?
Dinleme. Her şeyin bir saati var.
Aç şunu dedim sana çabuk.
Ablacığım çek elini marış derim.
Elin kırılsın. Ben de gidiyorum lan o zaman. Çekemem senin kahrını.
Nereye gidiyorsun bakayım?
Ablama. Sıkıldım burada yalnız başıma otur otur.
Hadi sıkıysa git bakayım. Şerefsizim oyarım.
Geber inşallah değil mi? Gideceğim işte. Sıkıldım.
Ablacığım elin kolun rahat dursun parçalarım.
Ay pis katil. Bıktım senden de horozundan da, anladın mı?
Ne dedin ne dedin anlamadım.
Dedim işte. Bıktım. Senin kerevizinden de lahanandan da bıktım, anlıyor musun? Bıktım. Bıktım. Bıktım.
Bağırma diyorum ablacığım.
Bıktım. Bıktım.
Bak bağırıyorsun ha.
Ay.
Bağırma.
Ay.
Sus. Sus.
Elin kırılsın hayvan.
Geç tarafa. Ne var koçum?
Sedat Bey bir iki dakika beklesin dedi. Geliyor.
Geliyor mu?
Evet.
Rahat dur ablacığım.
Kız kapıcı. Taksi çağır bana dedim. Gideceğim, gideceğim.
Baş üstüne.
Taksi maksi yok.
Ay.
Hiçbir yere gitmiyor.
Baş üstüne. Oh!
Hah, uyanmamışlar.
Esir miyim lan sana? Gidiyorum işte.
Nereye, kavga mı ettiniz?
Çekil yolumdan kız. Sana ne?
Sensin kız. Benim adım Cemil. Sevim, katilin esiri evden kaçıyor Sevim. Dur, sana dur dedim. Duydun mu?
Şengül Hanım dur. Şengül Hanım.
Kız gidin peşinden be, manyak mısınız nesiniz?
Şengül Hanım kurbanın olayım. Yavuz Bey beni öldürür. Şengül Hanım kurbanın olayım.
Yavaş be adam, dur diyorum.
Şengül Hanım.
Dur.
Şengül Hanım.
Bıraksanız
Gitme lütfen, gitme.
Şengül Hanım.
Ay, önüne baksana kız sen de. Aa, Bırak şimdi asılmayı sen de.
Özür dilerim hanımefendi.
Şengül Hanım.
Bırakın beni.
Gitme.
Ne oluyor orada? Şengül Hanım evden kaçtı.
Gitti gitti.
Ne oluyor efendim?
Katilin eseri efendim. Bunalmış herhalde evde, kaçtı.
Vallahi ben de her an kaçabilirim. Bunalıyorum.
Neler söylüyorsunuz efendim? Aa.
Hoş geldiniz Şevket Bey.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Sağ olun efendim, sizi sormalı. O günden beri fırsat olmadı. Başınız sağ olsun, çok üzüldük.
Başınız sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim. Şükrü'ye geldim ben de. Annem burada da.
Burada efendim, burada.
Teşekkür ederim efendim. Bir de şunu rica edeyim. Sıkıntılı görüyorum bugün sizi biraz. Uykusuz musunuz yoksa?
Biraz Ergun Bey.
Belli. Teşekkür ederim. Olur efendim, olur aile içinde. Hepimizin bin türlü derdi var.
Efendim? Efendim anneciğim. Tamam. Şimdi konuşamam. Ben seni biraz sonra ararım. Tamam.
Konuşsanız keşke efendim. Çıkıyorum ben. Buyurun rahatınıza bakın lütfen. Bunları veriyorum şimdi Bülent'e. Hah. Getirdin mi Cem Bey'in kolasını? Öyle mi gitti şu kapı yormasını be Abbas?
Destur müdürüm, affedersin.
Geç geç. Ver Cem Bey'e kolasını gazı kaçmadan. Zaten canı sıkkın.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Nereden çıkarıyorsunuz Ergun Bey?
O çıkarır babam, affedersin.
Sağ ol Abbas Efendi.
Sen sağ ol babam, afiyet olsun.
Hadi Abbas çık, sallanma. Nerede Bülent?
Orada bacımla loto oynuyor, affedersin.
Ne? İş saatinde ha? <laughs> Çık çık hadi.
Bari bir 5 tuttursak Bülent.
Ben 4'e bile razıyım. Ne para biliyor musun?
Ah keşke. Bütün nişan masraflarımız çıkar.
Aferin evladım, aferin. İş saatinde loto ha. Devam edin.
Siz de oynuyorsunuz Ergun Bey. Ne oldu şimdi?
Kaldır onları çabuk. Zaten adam da surat mahkeme duvarı gibi çatacak yer arıyor. Karısından mı boşanıyormuş neymiş?
Tövbe tövbe.
Aa, boşanıyorlar mıymış? Neden?
Bilmem ki kızım. Yaptı herhalde Veliaht Hazretleri kızın üstüne bir çapkınlık.
Yok canım, ah sanmam.
Yapar o yapar. Ne göz var onda. Her şey beklenir vallahi.
Tövbe, terbiyeli konuş müdürüm, affedersin. İftira etme cıvık cıvık.
Ne oluyor Abbas Bey? Tehdit mi ediyorsun? Gırtlağımızı sık bari.
Sıkarım affedersin. Doğru konuş sen de.
Bülent koş!
Bülent!
Abbas abi bir dakika.
Konuşuyoruz Abbas efendi.
Konuşmasın bacım öyle cıvık cıvık, affedersin. Terbiyeli olsun.
Patronlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ne o? Tartışma mı var yine?
Yok efendim, konuşuyorduk. Beyannameler gidecek de vergi dairesine. Hadi Kanarya fırla.
Cem burada mı?
Burada efendim, odasında. Sıkıntılı görünüyor biraz.
Ben biliyorum onun sıkıntısını.
Özge Hanım'la tartışmışlar herhalde biraz.
Biliyoruz Ergun. Abi dur.
Aman efendim, Aman, aman, aman.
Şimdi hemen açmayalım bu konuyu. Onu da bir dinleyelim.
Anladık Şükrü, çekip durma beni.
Aman efendim, karı koca arasında olur böyle şeyler. Aman kendisine söyledim, aman efendim, aman.
Tamam tamam.
Gel.
Şevket Beyler geldiler efendim.
Hoş geldiniz. Baba ne yaptınız? Uğradınız mı gümrüğe?
Uğradık uğradık, anlatırız, iyi oldu.
Neredeydin sen dün gece?
Arkadaşlarlaydık baba.
Arkadaşlarla ha? Niye haber vermiyorsun da karını küstürüyorsun lan?
Abi, hani şimdi bunu konuşmayacaktık?
Bir dakika Şükrü, bir şey sorduk. Cevap versene.
Baba kaç yıldır görmediğim kolejden arkadaşlarım. Uzattık biraz, hayır diyemedim ben de.
Duydun mu abi? Ne var bunda?
Olur efendim olur. Hepimizin başında. Vallahi ben eve bir saat geç gitsem hanım kıyameti koparır ya.
Ergun, konuşuyoruz. Çeker misin şu kapıyı?
Tabii efendim tabii. Hani demek istediğim olur böyle aile arasında. Büyütmemek lazım diyorum.
Anladık Ergun. Kes.
Kestim efendim. Hemen kestim.
Tamam Penguen, anlaştık mı?
Tamam Sedat Bey.
Bundan sonra tek bana gelecek hesap. Öyle arada Cafer Mafer dinlemem.
Zaten onun bize baktığı yok Sedat Bey. İşin hepsi üzerimizde.
Konuşacağım onunla da tek, çekeceğim kulağını. Öyle havadan para yok kimseye.
Satışımız az Sedat Bey. Vatandaş pazardan alışveriş yapıyor. Vallahi utanmasalar taneyle alışveriş yapacaklar her şeyi.
Tamam, indiririz fiyatları. Tek tek. Ucuz halk pazarı.
<laughs>
Gidiyorum. En ufak bir kaytarmanı görmeyeyim, koyarım kapının önüne ona göre.
Adem abi çok dürüsttür Sedat Bey. Hiç kaytarmaz. Bütün gün beraberiz biz burada.
Öyle mi? Siz onun avukatı mısınız kardeşim? Biz görüyoruz. Herkes kendi işine baksın. Hadi bakalım, eyvallah.
Güle güle Sedat Bey.
Merhaba efendim.
Efendim merhaba. Ne haber Halis'ciğim?
Bomba gibi Sedat amca. Aslı ne yapıyor?
Okuyor, ne yapsın? Hadi görüşürüz.
Görüşelim Sedat amca. Öpüyorum onu.
Hadi yavrum gitti hadi.
Adem abi merhaba.
Merhaba Serpil.
Dilek ne haber?
Merhaba.
Merhaba Dilek.
Efendim.
Ne haber?
Aman baksana şu ukala Sedat Bey. Bir şey söyledik.
Canını mı sıktı? Ukaladır o biraz. Kırarım vallahi ağzını burnunu.
Aa, ne kırıyorsun yavrum, çok ayıp.
Vallahi elimden gelse ben de kırarım.
Sinemaya gidiyoruz Dilek annemle. Sen de gelsene. Moralim bozulmuştur şimdi senin.
Dükkanı bırakamam be tertip. Sen seyret bana anlatırsın. <laughs> Ay canım beni de nasıl düşünür.
Çok düşünüyorum Dilek, öpeyim.
Halis yeter yavrum yeter.
Yetmez anne, öpüyorum öyle yumuşak yumuşak.
Halis.
Toz çıkarma, toz çıkarma.
Duydunuz mu Cafer Bey?
Duydum efendim. Çıkarmıyorum. Bakın.
Aferin böyle işte.
Cemil!
Hava alıyorum biraz Sevim, geliyorum. Cafer bahçeyi süpürüyor.
Ne önemli haber ama.
He. Çekmiş kafayı baykuş çak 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 çak.
Ne yapıyor bizim kiracılar? Uyuyorlar mı hala?
Yok efendim. Çoktan uyandılar da çalışıyorlar harıl harıl.
Çalışıyorlar mı? Allah Allah. Bulaşık mı yıkıyorlar?
Yok efendim. Biri şiir yazıyormuş, öteki de resim yapıyor.
Ha. Soracağım onlara. Nasıl öyle eve kadın getirirlermiş bakalım.
Ahlaksızlar. Tutacak Sabri Bey zaptı. 2 günde attırmazsa evden.
Büyük hanım ne yapıyor efendim? Aman kaçmasın bir yere.
Nereye kaçacak efendim? Uyuyor mışıl mışıl.
Emin misiniz?
Evet efendim, eminim. Şimdi baktım. Ay.
Buyurun adam kalk kalk. Ne dedin? Bir daha söyle bakayım. Ne güzel papağansın sen.
Ne oldu Cenap abi, sıkıntılısın?
Arıyorum ibrikçi, iki mısra arıyorum.
Bazen gelmez Cenap abi.
Gelmez ibrikçi. Canan ki degüstasyona gelmez, çiçek pasajına hiç gelmez demiş ya Orhan Veli.
Orada mı Esmer?
Orada canımın içi, sanırım perdenin arkasında. İbrikçi benden çekiniyor mu dersin?
Olabilir abi.
Gelecek canımın içi, gelecek. Bir gün tık tık kapı, sana geldiğim gibi İstanbul.
Oldu mu abi?
Oldu vallahi. İşte günlerdir aradım mısra. Gelecek bir gün tık tık kapı, sana geldiğim gibi İstanbul.
Biri geldi.
İbrikçi, Esmer olabilir, aç.
Esmer mi dedin Cenap abi?
Evet, o olabilir. Ürkütme sakın ilham perimi.
Tamam. Oo, buyursunlar hanımefendi.
Kim geldi Sıtkı?
Büyük hanım geldi.
Büyük hanım mı?
Ben Sunay'ım evladım, tanımadınız mı?
Aman efendim, nasıl tanımam? Göremedim sizi birden. Buyurun, ne olur buyurun.
Ne yapıyorsunuz bakayım burada siz?
Ne yapalım teyze? Gördüğün gibi resim mesim işte. Ekmek parası. Cenap Bey de şiir kitabı bastıracak.
Aferin, çalışın çalışın. Ben bir bakayım dedim.
Tabii tabii, bakabilirsiniz.
Bu annesi olmasın Sıtkı.
Evet abi, annesi.
Kimin?
Ayla Hanım'ın.
Ayla mıymış adı o esmerin? Sen nereden biliyorsun?
Esmer değil abi, bu ev sahibinin annesi.
Ha, teftişe gelmiş desene.
Ha.
Buyurun buyurun, ne olur oturun, rica ederim, buyurun.
Oturayım. Bir gün de Rüknettin'i de rahatsız ederim inşallah.
Bekleriz hanımefendi. Her zaman kendi eviniz gibi. Sıtkı, Rüknettin kim?
Galiba ölmüş kocasından bahsediyor abi.
Anlamadım, ölmüş kocası mı? Ha bu o! Alzheimer hastalığı. Ne yapacağız şimdi?
Bir şeyler ikram ederim Cenap abi.
Bitti.
Hah, aferin.
Bu saatte bahçe mi süpürtülür birader?
Saati mi var bu işin efendim? Allah Allah. Bunu da beğenmedi. Adam muhalefet yapsın da ne olursa olsun.
He. Anarşik baykuş.
Gel pisi pisi gel.
Ne oluyor evladım? Kedi mi besleniyor yine? Daha şimdi süpürttük bahçeyi.
Türkan Hanım'ın emri.
Allah Allah. Türkan Hanım mı veriyor emirleri artık? O hastalarına baksın. Biz eşek başı mıyız burada?
Estağfurullah. Gel pisi pisi gel.
Bak hala devam ediyor. Gelirim şimdi oraya, fırlatır atarım hepsini.
Telaş yok efendim, telaş yok. Bir daha süpürürüz. Önemi yok.
Hayır efendim. Yasak. Bir daha kedi beslenmeyecek bu bahçede.
İyi söylerim ben de Türkan Hanım'a.
Söyle, yasak o kadar.
Türkan abla! Bakar mısınız? Türkan abla!
Sevim koş. Kedi kavgası başladı Sevim.
Eskiler alırım eskici. Cafer, aslanım gel şuna bir el at.
Oh, dur be sen de şimdi.
Nedir o?
Sizin kiracıların efendim, çok temiz bir şey.
Asansöre bindirmem ona göre.
Tamam tamam, Cafer gel.
Bak şimdi. Kızım sen duymuyor musun beni? Mahsus mu yapıyorsun? Topla şunları, gelmeyeyim oraya.
Türkan abla bakar mısınız? Türkan abla!
Ay Sabri Bey! Annem kayıp.
Kayıp mı? Eyvah, kaçtı mı yoksa?
Ay bilmem ki efendim.
Anam.
Söyledim ama size efendim. Uyuyor uyuyor. Buyurun kaçtı işte.
Büyük hanım evden kaçmış Sevim.
Hoppala, nereye kaçar o yaşta kadın be?
Bunama bunama. Alzheimer.
Gel pisi pisi.
Ne güzel oturuyorduk hanımefendi. Cemal Paşalar, Rüknettin Beyler. Sohbetinize doyulmuyor vallahi.
Gideyim evladım gideyim, merak ederler. Ayla gelir şimdi. Daha yemek yapacağım. Siz bana şuradan bir taksi çağırın.
Taksiye gerek yok hanımefendi. Çok yakında oturuyoruz. Biz sizi bırakırız. Hadi
Sağ olun evladım.
İşi gücü kalmamış, kedilerle uğraşıyor adam. Allah Allah. Hayır, kavga edeceğim, şurada her gün yüz yüze bakıyoruz. Ah, kusura bakmayın Songül Hanım, sizi de beklettim.
Estağfurullah, bekliyorum.
Geldim, geldim. Bir elektro çekeceğim, artı birkaç tahlil de istiyorum.
Yaptırayım. Siz yazın. Giyinebilir miyim?
Ay tabii tabii, kusura bakmayın, bugün de sizin şansınıza. Buyurun.
Efendim çok özür dilerim.
Kedi kavgasına mı geldiniz Sabri Bey? Kusura bakmayın, hastam var.
Hayır efendim, ne kedisi? Kayınvalidem evden kaçtı da.
Kaçtı mı?
Acaba buraya geldi mi size?
Hayır, gelmedi.
Eyvah eyvah, nereye gider? Söyledim size ama efendim, şu kapıyı devamlı kilitleyelim diye.
Unuttuk işte efendim, Allah Allah. Biz mi kabahatli olduk şimdi? Kilitleseydiniz.
Lütfen biraz yavaş efendim, hastam var.
Böyle buyurun hanımefendi. Buyurun.
Aa, ay, nereden buldunuz onu? Sabri Bey arıyordu.
Bize geldi misafirliğe, oturduk biraz. Cafer, kapılarını çal canımın içi.
Baş üstüne efendim.
Dedim ben ama canım. Nereye kaçacak o koca karı? Efendim, çamaşır makinenizi getirdim ben de.
Ha yaşa. Çamaşır makinemiz geldi abi.
Güle güle kullanın.
Ha eskici, bekle biraz.
Bekliyorum beyefendi.
Kusura bakmayın efendim, sizi de meşgul ettik.
Aa, anneciğim.
Bulundu bulundu. Burada.
Burada mı?
Burada Sabriciğim, emin ellerde, telaşlanacak bir şey yok. Getirdik.
Biz de oturduk da biraz.
Aa, çok şükür.
Aman neyse efendim. Karakola şimdi telefon edecektik vallahi.
Korkuttun herkesi teyze.
Hadi gözünüz aydın. Gül! Bitmedi bunun işi de hala. Gül!
Hah geldi geldi. Koş Gül.
Geldim Türkan abla.
Efendim tanıştırayım. Kiracımız, şair, aynı zamanda aktör Cenap Bey.
Memnun oldum hanımefendi. İç hastalıkları uzmanısınız yanılmıyorsam.
Evet efendim.
Ne güzel. Ziyaretinize geleceğiz inşallah.
Beklerim.
Arkadaşım Sıtkı, kendisi ressamdır, birlikte oturuyoruz.
Memnun oldum.
Ben de efendim, saygılar.
Çok değerli çocuklar maşallah. Ben de beğendim Ayla.
Görüşmek üzere. Hastam bekliyor da, hadi Gül.
Görüşeceğiz hanımefendi.
Efendim tekrar özür dilerim.